Hepinize selam arkadaşlar, ben Ahmet. Ee, bugün de sizlerle Fortnite'ın yeni getireceği güncelleme hakkında konuşacağım. Bu güncellemeyi Apex'ten böyle küçük değişiklikle araklama gibi görünüyor. Onu göstereceğim size videoda. Nasıl bir değişiklikmiş, nasıl bir yenileme Fortnite'da. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi Fortnite Apex'teki, Apex'i oynayanlar bilir ya da Apex'in videolarını izleyenler bilir. Ee, hani Apex'te bir şey vardır. Ölen arkadaşınızı yeniden kaldırma, e, uçakla yeniden savaş alanına getirme.
Respawn beacon when prompted for activation. Be careful, it takes some time to contact the dropship. You could get shot. That wouldn't be good.
Fortnite bu özelliği değiştirerek, böyle küçük bir değişiklik yaparak reboot, reboot kamyonu diye bir şey getirmiş. Bu reboot kamyonunda e, squad'ınızdaki adamınızı getirdiğiniz zaman belli bir sürede dolması lazım. Üstünde pil logosu gibi bir şey çıkıyor. O pil logosu geçene kadar arka, yeni bir arkadaşınızı reboot yapamıyorsunuz. Yani yeniden oyuna getiremiyorsunuz. Böyle bir yenilik getirmiş. Apex'te e, istediğiniz arkadaşınızı, hatta iki arkadaşınızın birden kartını alarak e, arkadaşlarınızı getirebiliyordunuz. Ama bunda da aynı şekilde ölen arkadaşınızın kartını alıp bu e, reboot kamyonuna getirip arkadaşınızı yeniden savaşa dahil edebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, arada böyle e, küçük haber videoları çekmeye çalışacağım. Kanala video atma amacıyla da olsun, kanalın akışıyla da alakalı olsun. Hatta kanalın gidişatı nasıl oluyor falan, o şekilde de haberler gelebilir. Ha bu arada hepinizi akşamki yayına bekliyorum. E, her istediğimizi oynayacağız. Fortnite olsun, LoL olsun, Apex Legends olsun, P U B G Mobile olsun, hatta normal P U B G olsun. Hepsini oynayacağız akşam yayında. Hepinizi istiyorum. Akşam yayında görüşmek üzere. Ha bu arada yayınlar DLive ve e, Twitch'te açıyorum arkadaşlar. Çünkü YouTube'da da yayın açtığım zaman diğer platformlarda gelişemiyorum. Böyle bir sıkıntı çıkıyor. Daha çok Twitch'te de gelişmek istiyorum. Hepinizi Twitch'e bekliyorum arkadaşlar çoğunlukla. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.